Herkese merhaba arkadaşlar. İlginç Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere duman şelalesinin nasıl yapılacağını göstereceğim. Bunun için gerekli malzemelerimiz post-it kağıt, siyah bir zemin. Ben siyah zeminim olmadığı için tepsi kullanıyorum. Bir makas, bir bardak ve bir çakmak kullanacağım. Şimdi hemen duman şelalesinin yapımına geçelim. Önce post-it kağıdımızı bir tane alıyoruz. Post-it kağıt dediğim şu, şurası yapışkanlı olan kağıt. Bunu bu şekilde yuvarlak şekilde kıvırmamız gerekiyor. Evet, aynen bu şekilde yapıştırıyoruz ve o yapışkanlı olan kısmı en son üst tarafa yapıştırıyorum. Buralardan hava almaması lazım. İyice yapışması gerekiyor. O yüzden iyice yapıştırıyorum. Evet, şu anda yapıştı ve daha sonra bardağımı buraya koyuyorum ve bunu biraz daha yapışsın. Makas yardımıyla şu şekilde tutturmam gerekiyor. Evet, aynen bu şekilde tutturmam gerekiyor. Ve şimdi yakın çekime geçelim ve çakmağımızla kağıdımızı yakalım. Evet arkadaşlar, şimdi kağıdımı yakmaya başlıyorum. Eminim ki çok güzel bir görüntü çıkacak ortaya. Evet, şu anda yandı. Biraz daha yakalım. Evet, görüyor musunuz arkadaşlar? Duman resmen bir şelale gibi akıyor. Gerçekten güzel bir görüntü.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen bu yaptığım duman şelalesini evde denerken çok dikkatli olun. Kağıt düşer falan, sonra yangın çıkar. Kötü şeyler olmasını istemeyiz hepimiz. Eğer videoyu da beğendiyseniz videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Ne kadar çok yorum atarsanız benim için o kadar çok iyi. Zaten hepsini de okuyorum, hepsine de yorum yazıyorum. Beğenileriniz de çok önemli. Videomu ne kadar çok beğenirseniz benim videom önerilen videolarda daha fazla görüneceği için daha fazla kişiye ulaşmış olacağım ve kanalım daha çabuk büyüme gösterecek. Bu tabii ki sizin desteğinizle olacak. Lütfen beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.